Merhaba dostlar, hayırlı akşamlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce Manchester'a gitmiştim ve orada çekim yaptım sizler için. Bu videolar teker teker şu an yayına giriyor. Ama asıl video oraya gitmemin tek sebebi bir ailenin göç hikayesini kayıt altına almaktı. Bu videoyu ben şimdi montaj yapacağım. Ve devamlı bana gelen sorular vardı. Bu montajları abi nasıl yapıyorsun? Hangi programları kullanıyorsun? Ekranımı kayıt altına alayım bir program ile. Ve bu montaj başlangıcından birazcık ilerleyene kadar nasıl yapılmış onu göstermek istiyorum. Çünkü bu montaj bayağı saatlerce sürdüğü için bütün hepsini kayıt altına almam zor olur. Abone olmadıysanız abone tuşuna basmayı, like tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Haydi buyurun video izleyelim. Evet, şimdi şöyle şu ana kadar pek fazla bir montaj yapmadık. Demin hatta ben bir montaj videosu çektim ama şuradaki videoyu göstermemiş. Dolayısıyla bazı yani yaptığım bütün montaj, şu ana kadar yaptığım bütün montajlar şu buradaki olayları görmüyorsunuz. Ve burada dosyaları seçerken başka bir pencereye gidiyor. Orayı da çekmiyor. O yüzden olmadı. Şimdi ben size tekrar bunu şu an itibariyle buradan göstereyim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Videomuzu koyduk. Şu an izliyoruz. Ele alıyoruz. Dolayısıyla kendini bazı sorular soracağız ve herkesin merak ettiği Türkiye'den İngiltere göç nasıl yapılıyor? Evet, seni önce tanıyalım. Şimdi burada benim kısa yollarım şu üçünü kesmek için CTRL ara çubuğu. Hepsini kesiyor. Bunlar hızlandırılmış şeyler. Yani shortcuts dediğimiz şeyler. Şimdi şurayı kesmem gerekiyor komple. Q ile bakın şimdi burada ne olacak? Burası komple sola kayacak. Şu çizginin olduğu yerden itibaren. Q'ya basıyorum. Hop oraya aldı. Devam edelim.
Teşekkür ederim. Ben Mustafa Sönmez.
Şimdi çok E, E, E olayları var Mustafa'ların konuşmalarında. Şimdi onları gördünüz mü? Çok düşünceler var. Dolayısıyla bunları söyledim ben ama maalesef bunları kesmem çok zor olacak. Şimdi şuradan bir deneyelim. Bakalım nasıl atladı. Bir dakika burayı.
Teşekkür ederim.
Şimdi şunu şuradan Ctrl Space. Şu E kelimesi şurada bitiyor. Şimdi burayı biraz daha büyütelim. Görüyor musunuz ses olayını? Bak. Ben bunu yaparken ağız hareketine dikkat ediyorum. Bakın şu an ağzı oynuyor. Burada. Şimdi buradan Q dedik. Orayı kestik. Bakalım ne kadar başarılı oldu. Seni önce tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben Mustafa Sönmez. Bodrum'dan
Gördünüz mü? Bütün E'ler gitti. Yani Mustafa şuralar hep E. Buralar, şu böyle hafif kamburumsu böyle olan ses dalgaları.
başlayayım anlatmaya. Çünkü Bodrum'da zaten seninle de orada tanışmıştık
Şimdi görüyor musunuz? Benim logo gitti oradan. Logoyu şimdi böyle uzatıyoruz. Videonun sonuna kadar. Şimdi aslında bu logonun kesilmemesi için şurayı kilitlemem gerekiyor. Gördünüz mü? Şu an burası çizik çizik oldu. Burası kilitlenmeyecek. Aslında önceden yapmam gerekiyordu bunu. Neyse, sorun değil.
Zaten seninle de orada tanışmıştık abi.
Evet. Şimdi kontrol. Şimdi çok hızlı yapacağım.
23 senelik bir Bodrum maceram var benim. Zaten 20 yıl önce seninle 21 yıl önce zaten seninle tanışmıştık.
Bunun 21 yılı. Evet, 20 yıl. 20 yıl. Evet. Burada yine büyük E'si var.
Bir 13-14 yaşındayken Bodrum'a taşındık zaten biz ailecek. Onun akabininde turizm sektöründe işler yaptık. İşler yaptık.
Evet.
There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go. I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey. Oh, here we go. Feelings overflow. I don't really know what's on, 'cause I'm a restless soul.
Montaj videomuzun devamında sizlere burada kullandığım müzik programının detaylarını göstereceğim. Burada şimdi kamera arkası kesintiler bir bölüm var. Buraya birkaç tane klip koydum. Kamera arkası klipleri. Şu orta kısımda, şimdi şuradan çıkalım. Şu orta kısımda burada buraya bir ses efekti atacağız. Bu ses efekti atmak için gitmemiz gereken web sayfası şurası. Şimdi buraya gidelim. Şimdi burada şurada yukarıda bu Epidemic Sound diye bir web sayfası. Burada ben ücretli telif haksız videoları buradan kullanıyorum. Müzikleri buradan kullanıyorum. Şimdi burada ses efektine girdik. Şimdi burada tabii ne oraya koymak istiyoruz? Onu bulmamız lazım. Ben önceden trailer diye bir kısım bulmuştum. Buradan şimdi istediğimiz müzik, daha doğrusu ses efektini bulmaya çalışıyoruz. Demin şuradan ben bu değildi. Bir dakika. Production element, accent. Şimdi tekrar OBS'ye geçelim. Evet, şimdi müziğimizi bulduk. Aşağıda sağ alt, sol alt köşede gösterdiğim gibi orada programımız var. Şimdi ben başka bir sayfa daha açacağım. Evet, şimdi müziğimizi buraya indiriyoruz. CTRL I yaptık. Bunu çift tıkladık. Ve buraya müziğimiz düştü. Şimdi bunu aşağı alacağız. Zaten görüyorsunuz boyutunu. Tam da oraya göre. Biraz uzatma imkanımız tabii ki yok. Dolayısıyla şunu biraz şunu kısacağız. Şu şekilde. Bunu da böyle sola kaydıracağız. Şimdi bu tabii olmadı. Dolayısıyla bunu CTRL Z yaptık. Buraya beyazladık. Delete yaptık. Onu geri aldı. Şimdi bunu buradan yukarı kaydıracağız. Pardon, sesi açtık. Şimdi sesi biraz kısalım. Çünkü bu Epidemic Sound'un sesi bayağı yüksek geliyor bazen. Şimdi bakalım nasıl çıkmış.
Teşekkürler.
Evet, gayet güzel. Evet, gördüğünüz gibi burada kamera arkası başlıyor. Şimdi bunu kamera arkasının sesini biraz kısacağız. Bunu sağa tıklıyoruz. Auto gain diyoruz. Set gain diyoruz. Bunu eksi -5 gibi yapıp sesi düşürelim.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light?
Evet, şimdi bu tamam. Şimdi buraya da outro'muzu gireceğiz. Bunu da buraya aldık.
Kesmiş olalım yani.
Olabilir yani, evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bu montaj bu şekilde böyle kare kare izliyorsunuz ve kare kare dinliyorsunuz ve ondan sonra hoşunuza giden yerleri kesiyorsunuz veya gereksiz sözler veya cümleler varsa onları alıyorsunuz. Ama burada bunları keserken tek yapmamız gereken şey gerçekten cümlenin böyle mantıklı olması. Yoksa böyle cümlenin bir yerinden kesip ortasını kesip ondan sonra sonunu bırakırsak gayet saçma bir cümle olur. Tabii bunları yaptıktan sonra sonuna doğru geliyoruz. Yani video atıyorum 18, 20, 30 dakika neyse artık. Ondan sonra üzerine şeyleri oturtuyoruz. Efekt oturtuyoruz. Bu efektler nedir? Geçiş efekti olabilir. Yazılar olabilir. Logoyu zaten uzatacağız. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani şu büyük logoyu arkaya doğru en doğru uzatacağız. Sosyal medya hesapları. Bunlar konacak. İşte like tuşları konacak. İşte burayı beğenin, şurayı beğenin gibilerinden. Yani gerçekten gayet emek sarf eden. Tabii bu şimdi bugün bitmeyecek. Ben şimdi bunu kaydedeceğim. Ve yarın büyük ihtimalle tekrar devam edeceğim. Şu an saat gece yarısı 12:30 bitirmem gerekiyor. Çünkü çarşamba günü bu video yetişmesi gerekiyor. Evet dostlar, bu şekilde montaj programım Premiere Pro 2020 kullanıyorum. Ses efektlerim için Epidemic Sound kullanıyorum. Zaten bütün bu kullandığım yazılımların, programların hepsi açıklama kısmında devamlı benim linkleri mevcut. Eğer almak istiyorsanız veya kayıt olmak istiyorsanız, üye olmak istiyorsanız bu web sayfalarına açıklama kısmındaki linklere tıklarsanız oradan sizlere yardımcı olabilirim. Tabii bu işbirliğinden dolayı bu firmalar da bana bir şekilde kredi sağlıyorlar. Eğer siz bu linkler üzerinden üye olursanız veya bu programı kullanmaya başlarsınız. Çünkü bu YouTube'da telif hakkı, telifsiz müzikler, resimler koymamız gerekiyor. Epidemic Sound'da benim için telifsiz bütün müzikleri oradan kullanabiliyorum. Kapak resimler için Canva kullanıyorum. Onun için zaten bir gün ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Yine de onun linki açıklama kısmında mevcuttur. Evet, benden bu kadar. Bu şekilde bu videoyu montajına devam edeceğim. Videoyu izlerseniz izledikten sonra daha iyi anlayacaksınız bir videonun içerisine ne kadar emek konduğunu. Belki dislike tuşuna basmadan içinize bir düşünürsünüz. Ya gerçekten bunda çok emek var. Öyle hemen dislike atmayalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.